YouTube'da Emre Kulcanay, EKTV'ye hoş geldiniz. Ben gazeteci Emre Kulcanay. Merkez Bankası uzunca bir süredir faiz indirimi yapmıyor, artırım da yapmıyor. Peki bunun sebebi ne? Yeni politika bu mu? Bundan sonra hep %50'de mi kalacak faiz? Böyle mi devam edeceğiz ekonomide hep? Ev araba alma zamanı ne zaman olacak? Ev araba almak isteyenler faiz indirimini bekliyorlar, bir müjde bekliyorlar. O müjde gelecek mi Kasım Aralık'ta? Dolar ne olacak? Yılı nasıl kapatacak? Altının krallığı devam edecek mi önümüzdeki senede de? 2025'i konuşmaya başlıyoruz şimdiden. Bankacıların hocası Profesör Doktor Sayın Şenol Babuşcu ile birlikteyiz. Başkent Üniversitesi Uluslararası Bankacılık ve Finans Bölüm Başkanı. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Emre Bey.
Şenol Bey, Merkez Bankası'ndan uzunca bir süredir faiz indirimi açıklaması gelmiyor. Bunun sebebi sizce neden?
İşte enflasyonun belli bir seviyenin altına inmesini bekliyorlar. Yıl sonu hedefini tutmasını bekliyorlar. Yıl sonu hedefi şu an itibariyle baktığımızda ilk orta vadeli programda 2023 yılı Eylül ayında %33 olarak açıklanmıştı. 2024 yılı enflasyonu. Sonra 36 olarak değiştirildi. Sonra 38 olarak değiştirildi. 38'e belli marjlarla orta rakam olarak bakıldı ve 36-30-43 aralığında belli aralıkta gerçekleşeceği söylendi ama en son söylenen rakam Mehmet Şimşek'in ağzından 40-45 arasındaki bir rakam telaffuz edildi. Enflasyon 45-46 civarında bir gerçekleşecek. Bu da bu şu anki faiz seviyesi olan %50 ile uyumlu bir faiz seviyesi. Enflasyondaki önemli yılbaşından sonra düşüş devam edecek tabii ki. Devam ettiği takdirde ben yılbaşından sonra Ocak ayından itibaren faiz indirimlerine tekrar başlayacağını ve yıl boyunca faizlerin 2025 yılı boyunca inip 30'lu rakamlara doğru geleceğini düşünüyorum.
Kasım Aralık işaret ediliyordu. Hatta bir yabancı derecelendirme firması Kasım Aralık'ta faiz indiriminin gerçekleşmesini bekliyoruz demişti. Siz Kasım Aralık'ta önümüzdeki 2 ayda bir indirim bekliyor musunuz? Mesela FED 7 Kasım'da açıklama yapacak. Onun peşinden 21 Kasım'da Merkez Bankası'nın açıklaması olacak. Hem FED'den hem Merkez Bankası'ndan bir indirim açıklaması bekler misiniz?
Merkez Bankası'ndan böyle bir indirim açıklaması beklemiyorum. Çünkü enflasyonun yeterince hızlı düşmüşünde tereddütleri var. Enflasyon yeterince beklentiler doğrultusunda düşmedi. Düşmediği için de ben Ocak ayından önce faiz indirimi sürpriz olur diye bekliyorum. Enflasyon beklediği ölçüde hızla düşmüyor Merkez Bankası'nın. Düşmediği için de piyasalarda Özellikle sıkı para politikası gereği faiz indirimini gerekli görmüyor. O nedenle önümüzdeki dönemde Kasım Aralık'ta faiz indirimi olmayacak diye beklentisindeyim.
Peki efendim, az önce söylediniz 2025'te 30'a kadar iniş bekliyorum dediniz. Bunun aksi bir şekilde artış meydana gelir mi? Merkez Bankası faizi arttırabilir mi? 50'nin üstüne çıkabilir mi?
Olağanüstü bir durum olmadığı takdirde yapacağını sanmıyorum. Yani 2025'te de öyle bir durum olabileceği şu an görülmüyor. Merkez Bankası şu andan itibaren indirime odaklanmış vaziyette. Ocak ayından itibaren indirime başlayıp yıl sonunda 30'lu rakamlara kadar 30'lara kadar inebileceğini düşünüyorum faizin 2025 yıl sonunda.
Şenol Bey, peki ev, araba alacak olanlar nasıl hareket edecek? Bankalarla ya da firmalarla anlaşma yoluna mı gidecekler? Madem faiz indirimi olmuyor, kredi çekilemiyor. Bu durumda oto firmaları ya da konut firmalarıyla eski düzendeki gibi senetli alışveriş ya da taksit kampanyası mı kovalayacaklar? Ne dersiniz?
Böyle bir şey olacağını sanmıyorum. Ocak ayından itibaren Merkez Bankası politika faizini düşürdükçe her türlü kredi faizine de bu mevduat ve kredi faizlerine de yansıyacaktır. Yansıma özellikle yılın ikinci çeyreğinden itibaren, Nisan ayından itibaren daha hızlı olacaktır. Nisan ayından itibaren biraz konut ve taşıt piyasasının hareketlenmesini ve kredilerin belli ölçülerde açılmasını bekliyorum.
Efendim peki mevduatta kalanlar, mevduata park edenler parasını onlar TL'den çıkmaya başlar mı bu tarihler itibaren?
Sanmıyorum. Şu an zaten yılın başından beri ilk 9 aylık dönemde en yüksek getiri TL mevduatta ve bu böyle de devam edecek bir müddet daha. Ben önümüzdeki 6 ay içerisinde herhangi bir dolara dönüşün olacağını sanmıyorum.
Peki dolar ne olacak yıl sonunda sizce? Yılı kaç liradan kapatacak DolarTL kuru ve 2025 için öngörünüz ne olacak?
Dolar kuru 2024 yıl sonunu 36-37 liradan kapatacak. O civarlarda 36-37 TL civarında kapatacak. 2025 için enflasyon hedefine bağlantı olarak enflasyon hedefi %17,5 ama ben gerçekleşen enflasyonun %20-25 aralığında olacağını düşünüyorum. Kurlar da %20-25 artış gösterecektir 2025 yılında. Yani kur, tamamen enflasyona paralel hareket etmesini sağlayacaklar diye düşünüyorum.
Altın ve gümüş yükselişini sürdürür mü bu süreçte?
Altın ve gümüş konusunda çok tahmin yapmak istemiyorum ama uluslararası piyasalar veyahut da diplomatik ilişkiler, savaş riski, bu tür durumlar gergin oldukça altın ve gümüşteki yükseliş tabii ki doğal olarak sürüyor. Tamamen savaş ihtimali ve dünyadaki ortamın kargaşa ve riskli olması altın ve gümüş fiyatlarını yukarı doğru çekiyor tabii ki.
Hocam siyasette bir kabine tartışması da var. Kabine revizyonu da gündemde. Siz böyle bir revizyon bekliyor musunuz? Önce bunu sorayım. Ekonomide bir değişiklik olur mu? Mehmet Şimşek'in yerine başka bir isim gelir mi? Ya da Merkez Bankası'nda ya da teknik bürokratlar seviyesinde bir yönetim değişikliği bekliyor musunuz? Hani revizyon olmasa da ekonomide bir.
Sayın Cumhurbaşkanı kendisi açıkladığına göre bakanlıklarda bazı değişiklikler yapacak ama ekonomi tarafında olacağını sanmıyorum ben bunun. Yani Mehmet Şimşek'in asla değişmeyeceğini, ekonomi bürokrasisinde herhangi bir değişiklik olacağını hiç düşünmüyorum. Mehmet Şimşek ve ekibi göreve devam edecektir.
Peki Mehmet Şimşek'in vergi politikasını nasıl değerlendiriyorsunuz? En son bir berber ismi geçti.
Vergi politikasında yapmak
Berberlere <laughs> geldi top. Fırınlardan bahsetti. Fırınlar işte sattıkları ekmeğin vergisini vermiyor şeklinde. Bu vergilendirme nereye gidecek sizce?
Vergilendirme konusunda ciddi çabaları var ama istediğini de çok yapamıyor. Özellikle servete dönük vergilerde sıkıntılar çektiğini düşünüyorum. Denetimi kuvvetlendiriyor ve vergi adaleti sağlamak için gerekli çabayı gösteriyor. Bakalım sonuçlarını hep birlikte izleyeceğiz.
Efendim çok teşekkür ederiz bu değerli yorumlarınızı, bilgilerinizi bizlerle EKTV izleyicileriyle paylaştığınız için Profesör Doktor Sayın Şenol Babuşcu.
Ben teşekkür ederim Emre Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen belirtelim, yatırım tavsiyesi değildir. Varsa desteğiniz katıl butonuna basarak bizimle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.